Selin kolonyayı biliyorsunuzdur zaten, bilmeyen yoktur. Ama yeni kokuları var. Mesela bu buz ferahlığı. Onun dışında çiçek kokuları da var. Okyanus kokusu var. Onları linkten bakarsınız. Boyutu da çok uygun. Yani çantaya da koyabilirsiniz. Arabaya da koyabilirsiniz. Gün boyu ferahlatmayı sağlıyor. Benim çok hoşuma gitti. Linkten inceleyebilirsiniz.
<laughs> Ne istemiyorum ya?
Ya istemiyorum çekmek. Abi çantamda.
Bak işte böyle olur. Kocanı çekmek istemezsen.
Ya Allah.
Instagram biz senden prim yapıyoruz. Seni çok seviyor herkes. Beni sevmiyor kimse. Hanımı hastaneye götürüyorum. Kulak burun boğaza gidiyoruz. Rutin.
Beni değil, seni götürüyorum.
Ha, rutin kontroller baby. Bunları Kayseri videosunda için Kayseri videosuna gittiğimizde almıştım. Kahvaltıda yerim diye. O kadar fazla almışız ki full çemen ya ev şu an. Dev bir pastırma fabrikası gibiyiz. Öyle bir koku yayıyorum etrafa yani evde. Fenalık.